Bal kabağından değişik tarifler denemeye devam ediyorum. Bal kabaklı, peynirli, şahane bir irmik helvası tarifi ekliyorum. Arkadaşlar, muhteşem lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin. Derin bir tencereye 1 kilo bal kabağını, şekeri, suyunu ekleyin. Tencerenin kapağını kapatıp yarım saat pişirin. Yarım saat pişirdikten sonra blenderdan geçin ve püre kıvamına getirin. Ayrı bir tavada 100 gram tereyağını biraz erisin. 1,5 su bardağı irmiğini ekleyin. Ben mısır irmiği kullandım. Siz istediğiniz irmikten kullanabilirsiniz. Rengi dönünceye kadar kavurun. Daha sonra hazırladığımız pürenin yarısını ekleyin. Karıştırın. Kalan yarısını da ekleyin ve tekrardan karıştırın. Yarım su bardağı sıcak suyunu da ekleyin ve tekrardan suyu çekinceye kadar yaklaşık 5-6 dakika kısık ateşte durmadan karıştırarak suyunu çekmesini sağlayın. Helva bu kıvam almış olacak. Daha sonra peynirlerini ekleyin ve tekrardan 2-3 dakika daha karıştırdıktan sonra zaten peynirler erimiş olacak. Gördüğünüz gibi muhteşem sünen harika bir helva olmuş olacak. Sıcak sıcak servis yaparsanız çok güzel olur. Soğuk da yenebilir ama sıcak daha lezzetli oluyor. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.